Ben Volkan'ın kesinlikle devam etmemesi taraftarıyım. Çok kısa bir şey ekleyeceğim.
Ne konuda?
Yarışmaya devam etmemesi taraftarıyım.
Diskalifiye mi edilmesi lazım, kendisi mi çekilmesi lazım?
Diskalifiye edilmesi gerekiyor. Aa, ben artık bilemem, Volkan çekilmez büyük ihtimalle ama belli ki çekilmeyecek.
Ya bak burada ben çok farklı düşünüyorum bu konuda.
Ben diskalifiye edilmesi taraftarıyım. İhsan çok güzel bir örnek verdi. Ben Volkan abisi artık Batuhan için daha neler yapar onu bilemem çünkü. İlk başta Sedat'la olan tartışmasını ayırırken yanlışlıkla Sedat'ı havuza attı Volkan. Ondan sonra Batuhan'la Hikmet'i gerçekten çok büyük bir şansla ayırırken yanlışlıkla Volkan'ın dirseği Hikmet'in suratına da geldi. Şimdi de yanlışlıkla Poyraz'ı yendi. Yanlışlıkla yaptı Volkan. Bunların hepsini yanlışlıkla yaptı. Kim için? Batuhan Karacakaya için yaptı. Dolayısıyla ben şu saatten sonra Volkan abisinin Batuhan Karacakaya için yapamayacağı şey olmadığını düşünüyorum.
Yok.
Havuza atma, dirsek.
Yanlış düşünüyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Yanlış düşünüyorsun Hanzade.
Bitmedi söylediklerim. Bununla alakalı durumun şuradan almak istiyorum. Yani Poyraz Volkan'ı yener miydi, yenmez miydi bizim tartışma konumuz olmamalı. Bunu zaten hiçbir zaman da bilemeyeceğiz. Ve şuradan zaten işin gerçekten acınacak halde olduğunu görebiliyoruz. Yaptıkları açıklama, ada konuşmaları şunun üzerine. Kabul ediyoruz yaptığımızı. Evet, bunun sözünü verdik. Adam rahattı işte, atsaydı. Ne demek bu? Adam rahattı atsaydı diyor. Batuhan Karacakaya diyor ki röportajda. Ona söz vermiş olsa ne olur? Bana yemin etti diyor. Poyraz'ı eleyeceğime dair. Mükemmel bir röportajdı. Sonra toplanmışlar. Ya adamın, Batuhan şöyle bir yerde haklı mesela. Adamın eline mi bakıyorsun diyor. Tabii ki Batuhan'cığım adamın eline bakmıyor ama şöyle düşünün, gerçek hayattan bir örnek vereyim mesela. Arkanızdan gerçekten bir ayı koştuğunu düşünün. Ormandasınız ve ayı kovalıyor sizi. Arkadan koşuyor. Gerçekten ama. Sizin koşu hızınızla, oradaki hızla, koşabildiğiniz performansla bir simülasyon içerisindeyken bir ayı koşmasındaki göstereceğiniz hız aynı olamaz. Psikolojiyle fizyolojinin bağını yok sayamayız bu masada veya bu dünyada. Dolayısıyla kimse bana Poyraz %100'ünü verdi diyemez. Şöyle %100'ünü o an kendi içinde o psikolojiyle o koşulları düşününe vermiştir zaten. Ama onun %100'ü deli gibi asılan bir rakibe karşı oynayacak %100'le aynı değil. Olamaz da zaten. Psikoloji diye bir şey var ve bu bir bilim dalı ve bununla fiziği ayıramayız. Buradan şeye seslenmek istiyorum. Yani yener miydi yenmez miydi? Konseye gelmiş oturmuşlar. Volkan mı Yusuf mu diyor ki, yok pardon Volkan diyor ki Yusuf'a da 5-1 yenilmedi mi zaten? Ne yapmaya çalıştıklar farkında mısınız? Kendilerini rahatlatmaya çalışıyorlar.
Aklamaya çalışıyorlar konuyu.
Evet biz bir şey yaptık. Biz bir şey yedik. Ama şimdi biraz kendi vicdanını sadece aklamak gibi düşünme insan. İnsan psikolojisi kendini rahatlatmaya çalışıyor.
Olmuyor ama.
Rahattı, atsaydı, eline mi baktı? Olmuyor, geçmiş olsun.
Sayın Furkan Dede.
Şimdi ben de izninizle yorumlayabilir miyim?
Çok ama benim aldılar, ben bana o soruyu sormadın ya dedin hani Şey, sence oyun
Evet, ama Furkan'ın ama yorumlaması lazım.
Sorry.
tekrarlanmalı mıydı? Oraya gelecektim.
Bravo sorum, evet.
Ha, oraya geliyorum.
Onu da alayım.
Hanzade bence yanılıyor. Hemen oraya bağlıyorum. Yanılıyor. Volkan abisi Batuhan için yaptı her şeyi diye. Hayır, Volkan öyle bir karakter ki yeri gelince Batuhan'ın da sırtına böyle pat diye bir patlatır hançeri.
Ha, onu bilemem. Onu bilemem.
Bak öyle bir karakter ki çok emin olma.
Haklı olabilirsin.
Şimdi evet.
Ve soru geliyor.
Oyunu...
Hakkı yendi mi diye sordun. Poyraz'ın hakkı öyle biri yendi ki bir insanı aldatıyorsun.
Hı hı.
Bundan büyük hak yenme mi var? Poyraz da güvenmeseydi falan. Bunlar Poyraz'la ilgili konular tartışacağımız. Ama bir insana sen gidip vaatler verip kandırıyorsun. Çocuklarını, en değerlilerini, en kutsalını masaya koyarak birini ikna etmeye çalışıyorsun. Bundan büyük gayri ahlaki bir durum ben hayatımda görmedim. Bunu yani hakka girmenin ağ babası, bunu toplumda yaparsın.
Hakka girmek bu işte tamam. Tam
Tamam, bu bir suç teşkil etmiyor. Cezaevine mi atılıyorsun? Ama toplum tarafından öyle bir kınanırsın ki toplumda yer bulamazsın. Ben ama Volkan abi olarak toplumda mükemmel bir yer bulacağını biliyorum dışarı çıkınca. Havalimanında Barış Murat Yağcı fanları nasıl karşılamıştı? Göreceksiniz. Volkan geldiği zaman havalimanında böyle öyle bir sevgiseli olacak ki bunu unutmayın. Oyun tekrarlanmalı mı? Bu soru benim için de tartışılacak bir konu değil. Çünkü neden? Gayri ahlaki bir durum var. Fakat bu hayatın içinde de var. Buradan oyunu biz, yani ben şimdi prodüksiyon olarak bakıyorum, oyunu tekrarlayamayız. Oyunu nasıl tekrarlayacaksın? Ortada yalan, dolan her türlü şey var ama oyunu tekrarlayamayız. Ya yani kural dahili, kuralı kanırtmıyorlar. Arkadan iş çeviriyorlar. Bak oyunu tekrarlayamayız yani. Bu işin içinden çıkamayız. Oyunu tekrarlanır mı? Bu her türlü dalavere yok mu şimdiye kadar? Benzerleri bu kadar sert olmayabilir. Benzer dalavereler oluyor. Birileri eleniyor. Bunlar oluyor. Burada bir gencin duygularıyla oynama var. Manipülasyon var. Söyleyemiyorum. Zorlamayın beni. Her şeyi söyleyeceğim.
Kimse zorlamıyor sizi.
Ama sen beni zorluyorsun. Beni de kışkırtıyorsun.
Ben zor.
Ufak da sana olsa bir kürdan batırmak istiyorum. Şimdi yapmayacaktım.
Yapın.
Sen burada kaç gündür diyorsun ki o kadar mükemmel bir insan ki, o kadar iyi.
<laughs> Tamam dur Semih bir dakika. Şimdi izninizle ben de...
<laughs> Volkan o kadar iyi niyetli.
Tamam.
<laughs>
Ben de bir
SMS şampiyonu.
SMS rekoru kıracaktı değil mi?
yorumlayabilir miyim?
Bu gece SMS şampiyon olurdu.
Potaya <laughs> çıksa SMS rekoru kırar.
Dün gece daha.
Şimdi son olarak tabii ki siz oyun tekrarlanmamalı diyorsunuz. Hakkı yendi evet diyorsunuz. Doğru mu?
Hakkı kesinlikle öyle.
Tamam. Şimdi sizi ben bugün biraz duygusal olarak yüksek gördüğüm için rica edeceğim, ben yorumu bitirene kadar
Tamam.
Aynen.
kesmezseniz çok sevinirim.
Tamam ama ufak şimdi kürdan batırdım diye hemen bana döndürme okları.
Yok yok sen hiç...
Çok haklı bir konuşma yaptım bence.
Hayır sen tebrik ediyorum.
Tamam, adam da yorumlarını yapsın ya.
Ben sadece bir yorum yapıp hani kesmemenizi rica ediyorum o kadar.
Tamam, kesmeyeceğim.
Aynen.
Tamam.
Ama iyi niyetli olduğu kısmını da açıklarsam ben onu merak ediyorum.
Şimdi ben sondan başlayayım. Hani sorduğum soruyu ilk önce kendime sorayım. Ben bugün Yiğit Poyraz'ın hakkının yendiğini düşünmüyorum ve bu oyunun tekrarlanması gerektiğini düşünmüyorum. Ayrıca sevgili İhsan Tarkan'ın söylediği hani biz Volkan'ı gönderiyoruz noktasında Volkan'a bir konuşma yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Volkan'ın Survivor'dan şu anda gönderilmesini doğru bulmuyorum.
Doğru.
Şimdi neden diyecek olursanız ilk önce geçen sene Survivor'a bir sistem geldi. Ne sistemi bu? Düello sistemi. Şimdi bu düello sistemi o kadar güzel ve o kadar adil bir sistem ki ve Survivor'da yıllar geçtikçe tecrübelenen yarışmacılar gerek manipülatif gerek spekülatif davranışlarla Survivor'ı öyle noktalara götürdüler ki iş SMS'le yok efendim lobiyle şunla bununla ilerlemeye başladığı zaman her çıkan yarışmacı benim şu noktada hakkım yendi, bu noktada hakkım yendi serzenişleriyle ortaya çıkıyor ve herkesi zan altında bırakıyordu. Öyle değil mi? Ama Acun abiye buradan bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum. O kadar güzel bir sistem getirdi ki bu sistemin sonunda geçen sene biz bir şampiyonluk izledik değil mi? Hangi yarışmacı çıktıktan sonra benim şu noktada hakkım yendi diyebildi veya kim ona bu noktada destek verdi? Hiç kimse. Çünkü biz bir düello izliyoruz. Nedir? Bu düelloda birinci tur var. Birinci turda 5'te biten bir mücadele var. Ondan sonra işin ikinci tur tarafı geliyor. İkinci turda Acun abi yeni bir kural getirdi. Bir etapta da bitmiyor. Bir üçlü oyun oynanıyor. Ondan sonra bir üçlü oyun daha oynanıyor. Bu oyunlar berabere biterse son bir final maçına çıkıyorlar. Yani madem performans, işte performans dedi Acun Ilıcalı ve performans üzerine kurulu bir sistem inşa etti. Ve bu sistemde hiç kimse hiç kimsenin atışına, kabiliyetine, becerisine karışamıyor. Herkes çıkıyor sahaya, kanının son damlasına kadar mücadele veriyor. O yüzden çok adil bir sistem ve bugün Yiğit Poyraz elendiyse hak ederek elenmiştir düello sistemi üzerinde. Bu düello sistemi işi meşrulaştırmaktadır. Şimdi geleceğim işin diğer tarafına. Biz genelde yorumcular Volkan'la ilgili konuştular ve Volkan'ın yaptığı davranışlarla ilgili konuştular. Evet, kısmı küllisine katılıyorum. Volkan manipülatif davranışlarda bulunmuştur. Ailesini, onu bunu Yiğit Poyraz'ın önüne sürerek Yiğit Poyraz'ı bir noktaya çekmeye çalışmıştır.